Merhabalar sevgili takipçilerim. Çiçekli Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde iki tane sardunya çeliği var arkadaşlar. Komşumun verdiği sardunya. Çok güzel kadife renginde rengi oluyor arkadaşlar. Çok güzel çiçekleri oluyor. Sardunya toprağı nasıl hazırlanır? Dikimi nasıl yapılır? Bunları göstermek istiyorum size. Bunları böyle bırakalım. Arkadaşlar ben yumurta kabuğu toprağıma karıştırıyorum. Hayvan gübresi var arkadaşlar. Koyun gübresi, yanmış hayvan gübresi. Bu saksımda boşluk vardı arkadaşlar. Buraya dikeceğim. Burada da bir boş alan var. Buraya dikeceğim bir çeliğimi de. Yumurta kabuklarını güzelce ufalıyorum. Biraz hayvan gübresi, bahçe toprağı, tozlu toprak karışık arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıyorum. Biraz daha hayvan gübresi. Benim çeliklerim arkadaşlar en az 3-4 saat kenarda bekledi. Bu boyuttaki sardunyayı dikeceğim arkadaşlar. Öncelikle ben su veriyorum. Yağmur suyu var. Yağmur suyunu vermeden önce biraz daha yumurta kabuğu ufalamak istiyorum arkadaşlar. Toprağın altına geçmeli yumurta kabukları. Yağmur suyundan veriyorum. Biraz bu dinlenecek arkadaşlar. Su içine çekecek toprağın. Ondan sonra çeliğimi dikeceğim. Şöyle bir oyuk açıyorum çeliğimi dikmek için arkadaşlar. Şu kısma kadar toprağa gömeceğim arkadaşlar. Şu kısma kadar. Bu şekilde. Üzerini toprakla kapatıyorum. Tekrar suyunu vereceğim arkadaşlar. Çeliğimi diktim arkadaşlar. Tekrardan can suyu veriyorum. Ve diğer çiçeklerimi de sulayayım. Bu şekilde. Kaynana dili arkadaşlar. Kalanşo, sukulent, sardunya hepsini bir araya dikmişim. Bu şekilde.
Çiçek açtığı zaman da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Aynı işlemde buradaki çeliğimi de buraya dikeceğim arkadaşlar. Bol yumurta kabuğu veriyorum arkadaşlar. Yanmış hayvan gübresi toprağıma karıştıracağım arkadaşlar. Diğer sardunyalarıma da ikram etmek istiyorum. Aynı diğer diktiğim gibi yumurta kabuğu, hayvan gübresi, bahçe toprağını karıştırdım. Toprağa önce su verdim arkadaşlar. Toprak suyunu çektikten sonra 3-4 saat beklenmiş çeliği buraya diktim arkadaşlar. Ve can suyunu tekrardan az bir şekilde vereceğim, ikram edeceğim. Zaten nemli bir toprakta arkadaşlar. Bu şekilde buradaki çiçeklerime de su vereyim. Burada soğan lalesi almıştım. Bunları dikimini yapacağım bu toprağa arkadaşlar. Geçen haftalarda diktiğim soğan lalesi çimlenmiş arkadaşlar. Harika gözüküyor. Ve bunu da buradaki karışıma buraya dikmek istiyorum. Bahçe toprağı, torflu toprak, yanmış hayvan gübresi veriyorum arkadaşlar. Bu toprağı harmanlayacağım. Sonra bu lalelerimi dikeceğim. Islattığım toprağı arkadaşlar bu şekilde kök tarafını koyaraktan dikiyorum. Şuralarını da kapatıyorum. Tekrardan göstereyim, kameraya kayıt almadım. Şu şekilde kök kısmını toprağa batırıyorum. Zaten bu çillenmiş arkadaşlar. Şöyle kenarlarını da kapatıyorum. Bir tane de buraya dikeceğim. Bu şekilde kapatıyorum. Bir tane de buraya dikeyim arkadaşlar. Normal soğan diker gibi dikiyorum arkadaşlar. Ve can suyunu vereceğim. Son bir tane kaldı. Onu da başka yere dikeceğim arkadaşlar. Tabii ki toprakla uğraşınca ellerim bu şekilde oluyor. Yapacak bir şeyim yok. Toplamda burada 5 adet soğan lalesi oldu arkadaşlar. Bu karışık bir renkti arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bunları diktim arkadaşlar. Karışık renk almıştım 5 adet. Ve kasım patı fidelemesi yapacağım arkadaşlar. Bu kasım patının toprağı çok az arkadaşlar. Hem de bana bol bol yavru verdi. Bunun fidelemesini yapacağım. Kasım patı nasıl fidelenir? Bunun toprağını bol bol zengin bir karışım yapacağım arkadaşlar.
Kasım ayına hazır edeceğim. Çok güzel çiçeklerim olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu geçen sene dikmiştim. Bakar mısınız ne kadar çok bol bol yavrular verdi bana. Kasım patım arkadaşlar. Şu köke bakar mısınız? Nasıl kök sarmış. <laughs> Saksının şeklini almış. Ben bunu ayırmaya çalışacağım. Başka saksılara da dikmek istiyorum. Çoğaltmak istiyorum arkadaşlar. Tek tek fideler halinde sökmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Köklü bir şekilde ayırdım arkadaşlar kasım patlarını. Bu şekilde 3 parça şekilde dikeceğim. Buradan da tekrar fazla fazla ayıracağım arkadaşlar. Biraz bende olur. Birazını satarım. Biraz da mezarlık üzerine dikeceğim arkadaşlar. Bu çok güzel açıyor arkadaşlar. Kasım ayında. Bol bol fidelerim oldu. Şimdi ayrı ayrı saksılara bunları dikeceğim arkadaşlar. Zengin bir karışımla hayvan gübresi, bahçe gübresi, torflu bir gübreyle toprakla karıştıracağım bunları arkadaşlar. Bu şekilde elde edeceğim. Evet arkadaşlar, kasım patlarını ayırdım. Bu şekilde. Bunu mezarlık için ayırdım arkadaşlar. Köklü bir şekilde. Şu anda 4 saksı oldu. Bir tane de buraya dikeceğim arkadaşlar. Bakın köklü bir şekilde. Bunu da dikimini yapacağım arkadaşlar. Can suyunu vereceğim. Arkadaşlar bu kasım patı sadece 2 çelikti arkadaşlar. Maşallah bana böyle bol bol yavrular verdi. Bir sürü. Hatta buradaki hepsini ayırmadım arkadaşlar. Burada da yine birkaç kök var. Bunların hepsini ayırmadım. Bu kadar yeterli olduğuna inanıyorum. Şu ikisini mezarlığa dikeceğim. Şöyle can suyunu veriyorum. Bu şekilde. Bunu arkadaşlar muz kürü verdim. Yumurta kabuğu bu şekilde hayvan gübresiyle bakımını yaptım. İki çelikten bir sürü çeliğim oldu. Arsızlaştı arkadaşlar kasım patım. Bol bol kasım patlarım oldu. Kasım'da da açtığı zaman paylaşacağım sizinle. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Size yılbaşı çiçeğimle veda etmek istiyorum. Bir tanecik tomurcuğuyla benim fıstık kızım. Şurada da sıklamenlerim var arkadaşlar maşallah. Sümbül çiçeğim var. İyi günler, hoşça kalın.